Yuh ama artık bunu da mı elli tane adımda yapacağız dediğim bir videodan geliyorum. <laughs> Evet, yeni bir podcast ve damdan düşer gibi bu sefer. Artık şöyle galiba podcastler çok böyle rahat geliyor bana ve hemen tak bunu konuşmalıyım dediğim an konuşmaya başlıyorum. O yüzden galiba fazla podcast <laughs> olacak. Evet, bu henüz ikincisi. Böyle konuşuyor olmam iyiye işaret mi? Podcast sevmeyenler için hayır. Ee, kanalım bir podcast kanalına dönüşmeyecektir belki ama emin olun hiçbir hazırlıksız yapabildiğim için bunu vloglara oranla daha fazla sevdim. Konumuza geri dönecek olursak. Bugün şöyle bir şey fark ettim. Uzun zamandan beri fark ettiğim bir şey ama yani her türlü şeyin elli tane aşaması, her türlü şeyde uzmanıymış gibi profesyonelce yapmak falan gibi bir durum var. Neden olduğunu bilmiyorum. Ama artık en ufak şeylerde bile bunu görüyorum ki ah şu sosyal medya başımızın belası diyesim geliyor bazen. Ben de böyle ara ara bu tuzaklara düşmüyor değilim, düştüğüm oluyor. Mesela bugün bahsedeceğim konu gerçekten hepimizin en azından <laughs> hayatında on kere gördüğü ve etkilenip en azından bir kere denediği bir şey. Saçlarımızı ısısız şekilde şekillendirmek. Isısız şekilde şekillendirmek. Biraz böyle şekil şekil olduk ama neyse. Şimdi ben bu olayı çok seviyorum, tamam mı? Yani hiçbir ısı kullanmadığımız için ve saçımızda hiçbir şekilde kimyasal bir şey sürmeden, kullanmadan, ısı haricinde yani ekstra şekillendirici hiçbir şey sürmeden bu sonuca ulaşabilmiş olmaktan çok memnunum. Bunu aslında işin en basit haliyle bir bornoz ipiyle bile yapabiliyorsunuz. Hatta benim en son vlogda size anlattığım bir şey vardı. Sadece elimle bile şekil verebiliyorum <laughs> saçıma. Yani neredeyse bornoz ipini bile boş verin çöpe atın diyeceğim. Neyse, ben yine de bunun için o çıkan ve çok gösterilen bir tane ürün var ya, böyle bagetler falan. Onlardan aldım. Zaten iki üç euro bir şeydi. Yani bayağı uygundu. Dedim ki alayım da deneyeyim. Çünkü bazen bornozların ipi bir yerde, bornoz bir yerde, evde kriz çıkabiliyor. Bunun ipi neredeydi <laughs> falan diye. Sadece sadece o sebepten dolayı aldım yani, etkilenmedim. Ee, ve onu da birkaç kere kullandım. Kullanmadım diyemeyeceğim. Ama sonra bunu keşfedince, yani elimle şekillendirmeyi, onu bile bıraktım. Az önceki izlediğim videoya gelecek olursak, bu bagetlerin kullanımının doğru ve yanlış kullanımını gösteren küçük bir video gördüm. Hani ben özellikle oturup araştırmadım çünkü gerçekten umurumda değil doğru yanlış kullanımı ve hani bu şekilde kullanmalısın falan, gerçekten hayatım bu kadar boş değil. O yüzden özellikle bunu yazamam ama karşıma çıktı. Shorts videoları izlerken biliyorsunuz parmağınızın bir sonraki böyle yukarı kaydırışında karşınıza ne çıkacağını bilmiyorsunuz. Videonun başından sonuna kadar neleri yanlış yaptığımızı ve nasıl olması gerektiğini gösteriyor.
Mesela şöyle başlıyor. Öncelikle saçınız ıslak olmayacak, iyice kurutacaksınız. Sonra saçınızı ikiye ayıracaksınız. Eğer ikiye ayırmayıp direkt sarıyorsanız büyük bir yanlış. Sonra zikzak şeklinde ayırmanız gerekiyormuş. Ortadan ikiye değil. Sarmaya direkt başlamamamız gerekiyormuş. Bageti yerleştirdikten sonra ufak bir jel böyle saçımıza geçiyoruz ve sonra hemen adım adım saçları alıyoruz. Tabii saçları alırken de belli bir hizası ve sırası var. Ve bunun dışında bageti tutarken belli bir açı var. Allah'ım sana doğru geliyorum. Ve sonrasında en son bütün sarma işlemini bitirdikten sonra saçlarına böyle spreyi boca etti. Ve aradan birkaç saat geçtikten sonra saçlarını açıp tekrar spreyi boca etti. Şimdi asıl soru geliyor. Hani biz bu işlemi daha sağlıklı ve saçlarımızı yıpratmadan olsun diye yapıyorduk? Hani biz bu işlemi zamandan da kazanmak için yapıyorduk? Yani <laughs> sadece gülmek istiyorum. Saçımıza sıktığımız o spreyler ya da jeller kimyasal değiller mi? Ya da zamandan kazanmak istiyorsak gerçekten oturup bunun açısını hesaplayabilir miyim? Aa, baget şöyle değil de otuz beş derece açıyla sağ tarafa doğru dönük falan olacak gibi bir matematik gerçekten yapabilir miyim? Bu kadar vaktim var mı? Ya da hayatım bu kadar değersiz mi? Sadece öylesine beş dakikada sarsak ve sadece kendimizi iyi ve güzel hissetmek için bunu yapsak yeterli olmuyor mu? Bunun için birçok ürün kullanmaya ya da bunun için bu kadar vakit harcamaya gerek olduğunu ben açıkçası düşünmüyorum. Bakın, güzel görünmek herkesin hoşuna gider. Benim de hoşuma gidiyor tabii ki. Saçlarımızın belli bir şekli olması, hacimli görünmesi, bunu kim istemez? Ama bunu daha pratik bir yoldan yapabilirsin. Ya da her işte profesyonel bir şekilde yapmak zorunda değiliz diye düşünüyorum. Mesela her işte muhteşem, mükemmel ve bir sürü takip edilmesi gereken adım olması gerçekten beni çok sıkıyor. Geçenlerde başka bir video izliyorum ve orada da mesela yüz temizliğinden bahsederken elli tane şey yapıyordu. Gerçekten yüz temizliğinde maksimum bence üç aşamadan falan oluşabilir diye düşünüyorum ben. Yani her yeri temizlemek için ayrı bir fırça, her yeri temizleyebilmek için ayrı bir sıvı, ayrı bir kimyasal, bunlara ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. Cilt temizliği tabii ki çok önemli ve ben de gerçekten önemsiyorum. Ama böyle her şeyde mükemmel, sanki her gün bir güzellik bakım merkezine gitmiş de cildimizi temizliyormuş gibi yapmak bence sadece cildimizi çok fazla yoruyor. Ben size gösterdiğim zaman diyorum ki mesela her gün böyle temizlik yapmıyorum. Bu gerçekten doğru. Bazen sabah uyanıyorum ve sadece yüzümü temizliyorum. Sabah cilt rutinim falan gibi bir şey paylaşıyorsam ya da gece cilt rutinim gibi bir şey paylaşıyorsam o gün full aslında yaptığım bir gün oluyor. Onun dışında mesela bu sabah uyandım ve sadece yüzümü suyla yıkadım. Ki bence böyle olması <laughs> gerekiyor. Mesela size iki tane doktor ismi vereceğim. Bunlarla ilgili siz de gidip oradan da bakabilirsiniz. Türkçe kaynaklar ve YouTube'da çok rahat bulabileceğiniz isimler olduğu için onlardan da bu podcast'te bahsetmek istiyorum. Birincisi Doktor Bora Özel. O videolarında zaten bu cilt bakımından ve kullanılan ürünlerden, serumlardan falan çok bahsediyor.
Ve bence gayet güzel içerikleri var. Onun söylediği bir şey vardı. Sabahları bence uyandığınızda sadece yüzünüzü suyla yıkamak ve üzerine nemlendirici ya da işte güneş kremi kullanıyorsanız güneş kremi kullanmak yeterli olur. Çünkü zaten gece güzel bir cilt bakımı yapıyoruz değil mi? Yüzümüzde makyaj varsa ondan arındırıyoruz. Misler gibi kremlerimizi sürüyoruz ve yatıp uyuyoruz. Sabah temizleyecek ne olabilir sizce? Yani yüzümüzde sabah temizleyecek ne bulabiliyoruz? Ben çoğu zaman bunu yapıyorum. Sadece suyla yıkıyorum. Eğer çok ihtiyaç görüyorsam, yüzüm gerçekten çok fazla sebum üretiyorsa tabii ki o zamanlar daha titizleniyorum. Ama mutlaka haftanın yedi gününün yedisinde de sabah bunları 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 yapıyorum diyemem. Çünkü zaten doğru da değil. Cildinizi çok fazla yorarsınız. İkinci bahsetmek istediğim kanalı olan doktorumuz Ezgi Özkur. Onun videolarını da ara ara açıp açıp izliyorum ve onun da son günlerde söylediği bir şey çok dikkatimi çekti. Hani bu böyle yüzümüzü kullanmak için fırçalar falan çıktı. Sonra bazı markalar bazı böyle titreşimli, hani yüzünüzü yıkarken kullanabileceğiniz o zamanın meblağlarıyla üç bine dört bine satılan böyle makineler falan üretti. Amaç ne? Jeli üzerine sürüyordunuz ve onunla yüzünüzü temizliyordunuz. Yüzünüzde böyle gezdirdiğiniz terapi falan deniyordu hatta ona. Uzun uzun bir yüz yıkama rutini. Ve bize şunu empoze etmeye çalışıyorlardı. Ellerimiz kesinlikle jelleri yüzümüze yaymak için ve temizlemek için yeterli değil. O yüzden bu tarz fırçalara elektronik ya da normal bütçemiz neye yetiyorsa almalıydık değil mi? Ve biz bunu bir süre boyunca izledik. Evet, etkilendik, etkilenmedik değil. Eğer buna bir bütçemiz varsa çoğumuz gitti aldı hatta. Ben bu tarz şeylere çok fazla bütçe ayırmayı seven bir insan değilim. Açıkçası söylemek gerekirse önce mesela daha uygun ne varsa onu alıp kullanırım ve sonra eğer aklıma yatarsa buna bütçe ayırmalı mıyım diye düşünürüm. Yani hemen her gördüğüme atlamıyorum sosyal medyada. İyi ki öyle bir karakterim var. Çünkü gerçekten çok bunun uyduruğunu aldım. Gerçekten acayip uyduruktu ve böyle kullanmaya başladım. iki üç gün sonra gözüme o silikon şey çok kirliymiş gibi görünmeye başladı. Ve yüzümü yıkamadan önce önce o silikonu yıkıyordum. Aynı yüz temizleme jelimle ve bu da bana fazladan iki kat yüz temizleme jeline mal oluyordu. Anlatabiliyor muyum? Yani ben o kadar yüzüme bunu süreceksem acaba bu bakteri üretiyor mu? İşin bu kısmındaydı. Çünkü elim her daim temiz oluyor. Yıkıyorum ve tertemizken jeli elime sürüp sonra da yüzümü temizliyorum. Ama o silikon şeyle bu aynı değil sonuçta. Ve ben böyle bir titizlikteyken dedim ki yok ya, ben buna çok para verip alsam da benim yapacağım şey bu olacak. Asla ve asla onun temiz olduğuna ikna olmayacağım. Ve sonra bu işten tamamen vazgeçtim. Geçen Ezgi Doktor'un kısa bir videosu vardı. Orada gördüğüm kadarıyla kendisi de benimle aynı şeyi söylüyordu ve o kadar rahatladım ki. Ben yaklaşık üç yıl önce böyle bir karar vermiştim. İyi ki de böyle bir karar vermiştim. Çünkü o da bunu doğrulayıcı şekilde aslında o fırçaların çok da iyi olmadığını, bakteri üretebildiğini ve de çok da hijyenik bulmadığını söylüyor. Gerçekten nokta atışı olmuştu benim için de. Bunu dinlemek tekrardan bir içimi rahatlattı.
Sosyal medyada gördüğümüz her şeyin hayır öyle yapılmaz böyle yapılırı var ya, ya da hayır sen onu beş adımda yapıyorsun ama o yanlış, yüz bin adımda yapmalısın var ya, işte bu tarz şeyler gerçekten hepimizi etkiliyor, etkilemiyor değil. Ama bence bir oturup tek başımıza kalıp düşünmek gerekiyor. Yani o telefonları falan bir yere bırakıp ya acaba bu böyleyken böyle mi? Ya acaba cidden bu buna yetmiyor mu? Ya acaba ben bunu yanlış yapsam ne olur ki? Mesela saçımı bagete yanlış sarsam ne olur ki? Dünya tersine mi döner arkadaşım? Bunları bence sorgulamadan saçma sapan şeylere, saçma sapan vakitler ve bütçeler harcamamak gerekiyor diye düşünüyorum. Açıkçası ben sosyal medyanın bu yönünün insanları kendine yetersiz hissettirdiğini de düşünüyorum. Mesela bakıyorsun, aa o böyle böyle yapıyor ve bak onun saçları daha böyle hacimli oluyor. O zaman benim de gidip bu spreyi almam gerekiyor. Ya da ben de bageti böyle sarmalıyım, videoları tekrar tekrar izlemeliyim ve öğrenmeliyim. Ya da yüzüme şu fırçayı kullanmalıyım. Yani belki de İşin sırrı bu fırçada olabilir mesela gibi düşünmemize sebep oluyor. Aslında bunların tam tersine şöyle diyebilirsiniz. Ya yanlış bir şey yapıyor muyum? Kullandığım şeyler yüzüme zarar veriyor mu? Saçıma zarar veriyor mu? E, zarar vermiyorsa ve yeterliyse hijyenik anlamda bence okey ya diyebilmeliyiz. Çünkü gerçekten sosyal medya her şeyi artık abartan bir noktaya getirdi. Sanki hepimizin o bütçesi ve o vakti varmış gibi ya da olmak zorundaymış gibi. Mesela bence olmak <laughs> zorunda değil, gerçekten değil. Çünkü eğer inanın bana bir gün çok aşırı zengin olsam tutup buna para harcayacağıma başka bir şeye para harcardım. Bilmiyorum, mesela gezmeye, tozmaya, yeni yemekler denemeye falan. Bakış açısı gerçekten çok farklı bir yere geldi sosyal medya sayesinde. Sadece tüketmemiz ve iyi görünmemiz gerektiğini düşünüyoruz. Ve bunun da nedense parayla çok büyük bir bağlantısı olduğunu düşünmeye başladık. Ya da mesela vakitle. Eğer sen çalışan bir kadınsan gerçekten her gün saçına bu kadar özen gösterebilir misin? Sabah saat altıda uyanman <laughs> gerekiyorsa gerçekten bu adımları yapabilir misin? Bilmiyorum, yani bence yapamazsın diye düşünüyorum. O yüzden bu tarz şeyleri izleyip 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 de kendinizi kötü hissetmenizi istemem. Bugünkü podcast bu kadardı. Umarım keyifle dinlemişsinizdir. Bu arada podcast için konuşmamı istediğiniz konular varsa mutlaka yorumlara yazın. Bu podcastle ilgili yorumlarınızı da yazın. Sizce gerçekten bu adımlar ve bu kadar vakit ve bütçe kaybı hak ediyor mu? Ya da yaptığınızda yapanlar vardır mutlaka aranızda. Gerçekten kendinizi olduğunuzdan çok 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 daha güzel ve özel mi hissediyorsunuz? Ya da bu güzel ve özel hissetmek için gerçekten bunları yapmak yerine başka metotlar bulamaz mıyız? Kendinize çok iyi bakın. Başka bir podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.